Merhabalar arkadaşlar. Profesyonel ekip 11. sınıf sunumlarıyla devam ediyoruz. Bugün burada anlatacağımız konu Türkiye'de enerji kaynaklarını sizlerle paylaşacağız. Türkiye'deki enerji kaynakları taş kömürü, linyit, nükleer enerji, su gücü, rüzgar gücü, doğalgaz, jeotermal enerji, güneş enerjisi, petrol ve biyokütle enerjisi olmak üzere 2, 4, 6, 8, 10 başlık altında toplanmış oluyor arkadaşlar. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağız. Tabii bazıları oldukça detay bilgiler içeriyor. Biraz yakından takip etmenizi tavsiye ediyoruz. İlk enerji kaynağı olarak taş kömüründen bahsediyoruz. Taş kömürü oluşum dönemi itibariyle oldukça eski dönemlere ait bir enerji kaynağı. Yani buradaki ilk boşlukta kalorisi yüksek olduğundan demir çelik sanayisinde kullanılıyor deniliyor. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş olması bunun çok fazla sıcaklık ve basınç etkisi altında kaldığını gösterir. Ne kadar fazla sıcaklık ve basınç etkisi altında kalırsa o kadar kalorisi çok olur, ısısı fazla olur. Ve burada demir çelik sanayisinde çok yüksek ısıya ihtiyaç olduğundan dolayı taş kömürünü bu alanda değerlendiriyoruz, bu alanda kullanıyoruz. Ülkemizde taş kömürünün büyük bir bölümü Karabük ve Ereğli demir çelik fabrikalarında değerlendirilir. Geri kalanı ise Çatalağzı Termik Santrali'nde değerlendirilir. Orada elektrik üretimi yapılmaktadır diyoruz. Çıkarıldığı yerlere baktığımızda Zonguldak, Amasra, Ereğli yörelerinde çıkarıldığını görüyoruz. Zaten daha çok hani ilk söylenir söylenmez Zonguldak bölgesi akla geliyor. Yine Amasra bölgesinden ve Ereğli bölgesinden de bahsetme şansına sahibiz. Zaten şurada şu bölge oldukça yoğun olarak çıkarılan bir bölge olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci saha olarak Azdavay bölgesinden de bahsedilebiliyor burada. Sonrasında bir diğer enerji kaynağı olarak linyitten bahsediyoruz. Linyit taş kömürüne göre biraz daha kalorisi az olan bir enerji kaynağı ve 3. jeolojik zamanda, yani daha yakın bir zaman diliminde oluşmuş olması buna neden olmuş oluyor.
Linyitin ülkemizde oldukça fazla çıktığını görmekteyiz. Taş kömürüne göre linyit bakımından oldukça zengin bir alanda linyite sahibiz arkadaşlar. Ön plana çıkan hani linyit yatakları genel itibariyle işte Kahramanmaraş, Elbistan ve Afşin yöresinde çıktığını görüyoruz. İşte Ege bölgesi tabii ki burada en başta belirtilmesi gerekiyor. Muğla tarafında, Muğla, Yatağan ve Milas taraflarında, Manisa, Soma'da çıkarılıyor. Kütahya'nın 3 ilçesinden bahsedebiliyoruz burada. Gediz, Tunçbilek ve Seyit Ömer yöresi, hatta Tavşanlı da sayılabilir buna dördüncü olarak. Bursa, Orhaneli, Çanakkale, Çan ve Trakya Saray bölgesinde, Trakya'da Saray bölgesinde gördüğünüz gibi dünyada yine linyit olarak ön sıralarda yer alan ülkelerden birisiyiz arkadaşlar. Linyitle çalışan termik santrallerimize geldiğimizde Kahramanmaraş yöresinde yine Afşin Elbistan termik santrallerimiz var. Manisa, Soma, Kütahya, Seyit Ömer ve Tunçbilek, Ankara, Çayırhan, Sivas, Kangal, Bursa, Orhaneli, Muğla, Gökova, Yatağan, Yatağan en eskisidir. Sonrasında Gökova ve Yeniköy açılmıştır. Çanakkale, Çan termik santrallerimiz yer almaktadır Türkiye genelinde. Termik santrallerden elektrik elde ediyoruz. Hatta şöyle diyebilirim, Türkiye elektriğinin %20'sine yakını linyitle çalışan termik santrallerden elde ediliyor. %20'si civarı. Ve bu hususta hani çevreye duyarlılık noktasında da maalesef termik santrallerin çok çevreci olduğundan bahsedemeyiz. Oldukça fazla hava kirliliğine sebebiyet vermektedir. Onun için yer yer bu saymış olduğumuz termik santrallerin bulunduğu bölgelerde yaşayan vatandaşlarımız bunlarla alakalı tepkiler göstermektedirler diyoruz. Bir diğer enerji kaynağımız doğalgaz arkadaşlar. Doğalgaz diyebilirim ki hani daha kullanım itibariyle 20 ile 30 yıl arasında bir kullanım geçmişine sahip ama bir o kadar da çevreci olan bir enerji kaynağı. Fakat Türkiye doğalgaz yönüyle maalesef çok zengin bir ülke değil, oldukça fakir bir ülkeyiz. Sadece %5 ile %10 arası, ihtiyacımızın %5'i ile %10'u arası bir potansiyele sahibiz. Çok fazla doğal gazımız yok. Burada söylendiği gibi genel itibariyle petrolün çıktığı yerlere paralellik gösteriyor doğalgaz. Ülkemizde doğalgazın en çok kullanıldığı alanlara bakacak olursak tabii ki başta elektrik üretmek amacıyla kullanıyoruz. Türkiye'de arkadaşlar elektrik ihtiyacımızın %50'si, yani tamamının yarısı arkadaşlar doğalgaz ile çalışan termik santrallerde üretiliyor. Ve sonrasında diğer %50'yi işte hidroelektrik santraller, termik santraller, kömürle çalışan termik santraller, işte biyokütle, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi enerji alanları diğer %50'yi de paylaşıyor. Tek başına %50 doğalgaza ait. Doğalgaz bakımından da fakir olduğumuz için biraz bize maliyetli geliyor. Maliyetli geldiğine dair burada gördüğünüz gibi bir karikatür sizlere sunulmuş. Doğalgaz faturalarının kabarık olmasıyla ilgili. En çok doğalgaz aldığımız ülkelere geldiğimizde arkadaşlar başta tabii ki Rusya ve İran'dan bahsediyoruz. Sonrasında Azerbaycan, Cezayir ve Nijerya gibi ülkelerde bunlara ek olarak sıralanabilmektedir diyoruz. Bunların dışında tabii ki işte Rusya, daha doğrusu bunlarla beraber Rusya bize hem yakın olması hem de doğalgazının daha kaliteli olması yönüyle tercih ettiğimiz ülkelerden birisi. Mavi Akım projesiyle Karadeniz'in altından ülkemize yoğun bir şekilde doğalgaz akışı sağlanmaktadır diyoruz. Başlıca doğalgaz yataklarımız nerelerdir dediğimizde Trakya yöresinde Kırklareli sınırlarında Hamitabat bölgesi, işte Tekirdağ sınırlarında Hayrabolu yöresi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yani Mardin sınırları içerisinde Çamurlu bölgesinden bahsediyoruz. Dediğim gibi hani az olduğu için doğalgaz yataklarımız biraz önce saydığımız linyit yataklarındaki zenginlik kadar burada çok fazla isim sizlere maalesef sayamıyoruz. Doğalgaz ile çalışıp elektrik üreten santrallerimiz hangileridir dediğimizde Kırklareli Hamitabat yöresinde, Bursa Ovaakça yöresinde, Balıkesir Bandırma'da ve İstanbul Ambarlı yöresindeki termik santrallerimiz gelen doğalgazı elektriğe çeviriyor. Tabii bu termik santrallerden sadece Kırklareli yöresindeki ham maddeye yakınlık, yani kaynağa yakınlık hususunda ön planda. Onun dışında diğerleri tamamen dışarıdan gelen doğalgazı işlemektedirler diyoruz.
Evet, petrol ile devam ettiğimizde petrol artık keşfedildiğinden bu yana yaklaşık 100-150 yıl geçti. Belki daha fazla bir zaman oldu ki kullanılıyor ama yoğun olarak kullanıldığı dönem 100-150 yıllık zamana tekabül ediyor ve fosil yakıtların sıvılaşmış hali yine fosil yakıt neticede, hatta hayvan fosillerinin vücut yağları olarak da tahmin edilmekte diyoruz. Ülkemizde petrolün tamamına yakını Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkarılıyor arkadaşlar. Genellikle Batman ve çevresinden, Batman, Adıyaman, Diyarbakır yörelerinden çıkarılıyor. İlk olarak ülkemizdeki petrol Raman Dağı'ndan, Batman'daki Raman Dağı'ndan çıkarılmıştır. Ve o dönemlerde küçük bir köy olan Batman şu anda büyük şehir statüsüne yükselmiştir. Tamamen petrol üretiminden kaynaklı arkadaşlar. Haliyle dünyada çıkarılan petroller genellikle Orta Doğu ve çevresinde yoğunluk gösteriyor. İşte mesela Irak petrolleri, sadece Musul Kerkük yöresi dünyadaki petrolün %50'sine karşılık geliyor. Hem şu anda üretim noktasında, çıkartılma noktasında ve bunlar dünya pazarına sunuluyor. Bunlar dünya pazarına genellikle işte yakın mesafelere petrol boru hatlarıyla sunuluyor. Ama uzak mesafelere gemilerle götürülüyor. Fakat gemilere variller ile yükleniyor. Bir varilden yaklaşık bir varil 160 litre veya 159 litreye tekabül etmekte deniliyor arkadaşlar. Ülkemizde petrolün işlendiği başlıca rafinerilere geldiğimizde işte Batman yöresinde Batman ismiyle anılan ve ham maddeye yakınlık hususuyla açılmış bir rafinerimiz var. Mersin yöresinde Ataş, İzmir'de Ali Ağa, İzmir Ali Ağa rafinerisi var. İzmit veya Kocaeli'de İpraş rafinerisi var ve Kırıkkale'de ise Orta Anadolu rafinerisi yer almakta. Genellikle gördüğünüz gibi deniz yoluyla ulaşım sağlanması için hem ham petrolün hem de işlendikten sonra pazarlama maksadıyla gemi ve deniz yolunun tercih edilmesi yönüyle Kocaeli gibi, İzmir gibi, Mersin gibi liman yönüyle avantajlı olan iller tercih edilmiş diyoruz.
Burada bir sonraki enerji kaynağı nükleer enerji arkadaşlar. Dünyada şu ana kadar hani çok sıraya girmiş, yani çok sıraya girmiş değiliz. Tamamen şu anda dünya genelinde üretimde sıfır durumundayız. Neden? Çünkü herhangi bir tesisleşmemiz şimdiye kadar olmadı. Ham maddesi nedir dediğimizde nükleer enerjinin uranyum ve toryum. Ham maddesi uranyum ve toryum olan bir enerji kaynağı olmuş oluyor. Şöyle şurada bilgi notumuza yine bir bakalım isterseniz. Görüyorsunuz nükleer enerji veya uranyum ve toryumla çalışan bir nükleer santralin içi burası arkadaşlar. Ve belirli yöntemlerle doğal seviyesinin üzerine çıkartılmış uranyum karışımıdır. Zenginleştirilmiş uranyum. Zenginleştirilmiş uranyum hem sivil amaçla elektrik üretimi için kullanılan reaktörler ve hem de askeri amaçlı nükleer silahlar ve harp başlıkları için kullanılan kilit öneme sahip bir yakıttır. Ayrıca uçak gemileri ve balistik denizaltılar gibi deniz araçlarını itmede, tabi bunların şeyi çok fazla olduğu için, enerji ihtiyacı çok fazla olduğu için jetlerde vesaire kullanılıyor arkadaşlar. Reaktörlerde yer almaktadır deniliyor. Burada arkadaşlar hani nükleer enerji ile alakalı ülkemizde doğrudur herhangi bir tesis yok. Ve burada ilginç bir bilgi var, onu da sizlerle paylaşayım. 1 gram zenginleştirilmiş uranyum 2,5 ton kömürün enerjisine sahip deniliyor. Ne derece yüksek bir enerji olduğunu buradan görebiliyoruz. Mersin, Akkuyu ve Sinop'ta şey yapılması hedefleniyor. Tesislerin yapılması hedefleniyor. Mersin Akkuyu'daki tesis Rusya ortaklığı yapılacak. Sinop ise Japonya ortaklığı yapılacak. Fakat hani biz uranyum noktasında dünyada çok sırada değiliz veya uranyum yönüyle fakiriz ama toryum yönüyle dünyada ikinci sırada yer alıyoruz. Bilinen tek toryum yatağı şu anda Eskişehir Sivrihisar'dadır deniliyor arkadaşlar. Ve burada bir nükleer santralin kabataslak çizimi sizlere sunulmuş. Şimdi burada özellikle şu bölge artık yakılan şeyin, uranyumun veya elde edilen enerjinin potansiyel enerjiden şeye çevrilmesi olayıdır. Kinetik enerjiye çevrilmesi olayıdır. Bu da neyle gerçekleşiyor? Suyla gerçekleşiyor. Basınç uygulanıyor ve türbinler dönmüş oluyor. Türbinlerin dönmesi neticesinde jeneratör elektrik üretmiş oluyor. Kabataslak anlatımıyla arkadaşlar.
Evet, Rusya'daki Rostov'daki bir nükleer santral arkadaşlar. Tabii nükleer santraller ile alakalı şunu belirtmekte fayda var. Doğrudur. Özellikle sızıntı olduğu zaman, herhangi bir patlama olduğu zaman çok tehlikeli. Fakat hem çevre temizliği noktasında hem de yüksek oranda enerjinin elde edilmesi noktasında oldukça faydalı bir enerji kalemidir. Fransa mesela, Fransa elektrik enerjisinin %70'ini neredeyse nükleer enerjiden elde etmektedir. Tabi burada şeye bakıldığında, şöyle iki geriye geldiğimizde ve bilgi notumuza bakıldığında tamam uygun yollarla kullanıldığı zaman uygun yollarla kullanılmış oluyor ama maalesef silah yapımında, hele hele atom bombası gibi bombaların yapımında kullanıldığı takdirde de çok maalesef iyi şeyler söyleyemiyoruz nükleer enerjiyle alakalı. Yenilenebilen enerjiler grubuna geçtiğimizde burada genellikle güneş enerjisi, işte rüzgar enerjisi ve hidroelektrik enerji gibi enerjilerden bahsetmeye çalışacağız. Ülkemizde güneş enerjisi potansiyelinin en fazla olduğu bölgeler Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgesi gibi bölgeler arkadaşlar. Ülkemizde güneş enerjisinin kullanıldığı alanlar özellikle çatı üstü ısıtma sistemleriyle sular ısıtılıyor. Bunun haricinde küçük akümülatör şeklinde pil ve bataryaların doldurulması söz konusudur güneş enerjisiyle. Rüzgar enerjisine baktığımızda Türkiye'de ilk rüzgar santrali Çeşme Alaçatı yöresinde. Çok ciddi rüzgar var zaten burada. Gidenler, o bölgeye uğrayanlar varsa bilirler. İzmir Çeşme arasında eğer otoban yolculuğu yapacaksanız sadece yol ile mücadele değil, rüzgar ile mücadele de söz konusudur derler. Rüzgar potansiyelinin fazla olduğu yerlere baktığımızda ise işte İzmir yöresinden Balıkesir yöresine, Çanakkale yöresine, İstanbul bölgesine doğru bir yoğunluk var. Çünkü buralardaki hakim rüzgar yönü dağların uzanış doğrultusuna bağlı olarak belirgin. Bunun dışında Hatay ve Osmaniye yöresinde de rüzgar potansiyelinin oldukça yüksek olduğunu görmekteyiz. Jeotermal enerjiye baktığımızda yerin altından çıkan buhar enerjisidir. Genellikle fay hatlarına paralellik gösterir bu enerji.
Genellikle Türkiye'deki jeotermal enerjinin yoğunluğu Batı Anadolu'da, yani Ege bölgesinde daha fazladır. Jeotermal enerji ile alakalı şöyle bir bilgi var. Jeotermal alanların %55'i ısıtma amaçlı kullanılıyor. 1200 dönüm sera, 15 yerleşim biriminde 100.000 konut jeotermal enerjiden faydalanıyor diyoruz arkadaşlar. Jeotermal enerjinin üretildiği merkezler Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik bölgelerinde sınırlıdır, bölgeleriyle sınırlıdır diyoruz. Bir diğer enerji kaynağımız hidroelektrik enerji arkadaşlar. Yani su gücüyle elde edilen enerji kaynağı. Ve bu hususta zaten ülkemizde potansiyelin oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. Çünkü yer şekilleri yönüyle engebeli bir yapıya sahibiz. Buradaki verilen bilgiye göre Rusya ve Norveç'ten sonra Avrupa'da 3. sırada yer alan bir potansiyele sahibiz. Hidroelektrik güç potansiyeli yönüyle. Bir başka enerji kaynağı biyokütle veya biyomas enerji. Bitki ve hayvan atıklarının değerlendirilmesi sonucu elde ediliyor. İşte klasik biyokütle enerjisi eskiden odunların yakılmasıyla veya hayvan atıklarının yakılmasıyla elde ediliyordu. Fakat modern anlamdaki biyokütle artık bu şekilde değil. Normal kullanılmış yağların veya kullanılmış bazı maddelerin fermentasyonuyla, çürütülmesiyle elde ediliyor arkadaşlar. Genellikle bunlar çöp atıklarından veya yağ atıklarından elde edilmektedir diyoruz. Evet, biyomas atıklarının değerlendirilmesi kırsal kesimlerde biyogaz, kentlerde ise çöp termik santralleriyle olmaktadır. Kırsal kesimdeki biyogaz santrali genellikle hayvan tezeği kullanmaktadır, hayvan gübresini kullanmaktadır. Şehirlerde ise çöpler bu alanda kullanılmakta. Hatta çöplerin böyle bazen yığıldığı bölgelerde ufak tefek patlamalar olur. Metan gazı sıkışmasıdır bu. Çürür çöp. Çürüdükçe orada bir gaz, metan gazı oluşur. Eğer ki bu şeyle karşılaşırsa, herhangi bir kıvılcımla karşılaşırsa patlama gerçekleşebiliyor diyoruz. Evet, burada iklime bağlı olan enerji kaynakları sıralanıyor arkadaşlar. Nedir? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi ve su enerjisi, yani hidroelektrik enerji iklime bağlıdır arkadaşlar. Türkiye'de Özellikle doğal gaz ve petrolden elde edilen elektrik daha pahalıya mal olmaktadır. Ve aşağıda da elektrik üretim yöntemleri derken gördüğünüz gibi adeta kanayan yaramız %50'ye yakın bir oran var ki sadece doğalgaza ait. Onun dışında barajlardan elde ettiğimiz %16.8, işte %30'a yakında linyit ve doğalgaz gibi kömürlerle elde edilen elektrikler olmuş oluyor. Çok az kısım var ki gördüğünüz gibi jeotermal enerji artı rüzgar ve sıvı yakıtlarla yenilenebilir atık yakıtlar kendi aralarında paylaşıyorlar kalan kısmı diyoruz ve bu şekilde enerji kaynakları konusunu bitiriyoruz arkadaşlar.